Sezon başından bu yana Karadeniz kıyılarında avlanan balıkçılar havaların tekrar soğumasıyla 15 Nisan'da kapanacak sezon öncesi umutlarını koruyor. Akçakoca Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı Mustafa Karakaş, Batı Karadeniz'de balığın az da olsa görüldüğünü söyledi. Balıkçılığın hava koşullarına göre belirlendiğinin altını çizen Karakaş şöyle konuştu.
Bu sene balıkçılık kötü değildi genel anlamda. Palamut'tan başlarsak, Palamut da oldu, lüfer oldu, istavrit oldu, barbun oldu, mezgit oldu. Tabii artık havaların ısınmasıyla birlikte zaten şu son sıcaklar geldiğinden beri geriye kalan 20 günlük zaman içerisinde gene avcılık aynı şekilde devam edecektir. Ama daha iyi olmayacaktır kesinlikle. Daha azalarak gidecektir. Zaten Nisan 15 gibi de yasaklar başlayacak. Trol yasağı, gırgır yasağı başlayacak. Yani bu süreyi bir şekilde şu havaların soğuması biraz daha bir şans gibi oldu. Denizde belki biraz daha soğuyarak trol avcılığını, gırgır avcılığının önünü biraz açar diye düşünüyoruz. Yani beklentimiz o yönde.